Filmaktüel izleyicileri hazır olun. Bugün hız, zeka ve ihanetin bir araya geldiği efsane bir soygun filmine dalıyoruz. İtalyan İşi. iki bin üç yapımı The Italian Job tam bir akıl dolu soygun filmi. Bir yanda Venedik'in dar kanalları, diğer yanda Los Angeles'ın kalabalık sokakları. Ve tabii ki işin merkezinde Mini Cooper'lar. Evet, yanlış duymadınız. Bu filmde küçük arabalar büyük işlere kalkışıyor. Charlie Croker, Mark Wahlberg ve ekibi altın külçeleri çalmak için mükemmel bir plan yapar. Ama klasik kural şudur. Soygunda plan yaparsın, plan sana kahkaha atar. Çünkü ekip içinden bir hain çıkar, Steve, Edward Norton. Film sadece aksiyon değil, aynı zamanda zeka savaşına dönüşüyor. Çünkü iş artık sadece altını almak değil, Steve'e gününü göstermek meselesine evriliyor. Ve burada devreye giren Mini Cooper'lar filmin adeta gizli yıldızı oluyor. Küçük arabalar büyük kamyonların arasından kayıp gidiyor, kanalizasyon tünellerinde hız yapıyor, Los Angeles trafiğini adeta alt üst ediyor. Fast and Furious tarzı değil, daha çok akıllı tilki kurnazlığı tadında bir hız sahnesi. Mark Wahlberg, karizmatik lider Charlie. Charlize Theron, ekipteki kasa hırsızı Stella. Güzelliği ve zekasıyla hem planın hem de seyircinin kalbini çalıyor. Edward Norton, hain Steve, o meşhur bıyığıyla resmen ben kötü adamım diye bağırıyor. Ve tabii Jason Statham. Evet, burada bile var. Araba kullanmada usta şoförlük sertifikası ondan soruluyor. Film hızlı tempolu bir aksiyon filmi olmasına rağmen sadece kovalamacaya değil, zekice planlara da odaklanıyor. Soygun filmleri sevenler için adeta bir ders kitabı niteliğinde. Ve dürüst olalım, Mini Cooper reklamı gibi ama öyle bir işlenmiş ki izleyince insanın gidip bir tane alası geliyor. Eğer bu tür film analizlerini seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Filmaktüel'den sevgilerle.